on bir yıl gece çalıştı, iki yıldır da sabah sekiz akşam sekiz çalışıyor. Çiğdem Akman, sarı taksilerin kadın şoförlerinden biri.
on üç yıl oldu. Daha önce çalıştığım işi bıraktıktan sonra bir takım arkadaşlarım bu işi yapıyordu. Ben de yaparım dedim. O şekilde bir durakla görüştüm. E, olur yaparsın dediler ve üç gün sonra bana bir araba yolladılar ve ben çalışmaya başladım. Çok enteresan olmadı yani başlangıç.
Akman'ın çalıştığı alanlar hep zorlu olmuş. Örneğin babası ustura ustası, o da onun çırağıymış.
Hiç kadın işi yapmadım. Ben yıllarca babamın ufak bir atölyesi vardı. Orada ustura imalatı yaptık. Ee, babam rahmetli olduktan sonra tabii biz bazı şartlardan dolayı işimizi kapatmak zorunda kaldık ve uzun süre bu şekilde devam etti. Ondan sonrasında ben çay ocağı işletmeye başladım. Oradan ayrıldıktan sonra zaten taksiciliğe karar verdim.
Çiğdem Akman taksi şoförlüğü yaparken zorlanmadığını söylüyor.
Mesleğimizin en büyük sıkıntısı zaten siz de biliyorsunuz İstanbul'un son hali, trafik hali. En büyük sıkıntımız bu. Bir, ikincisi trafikteki magandalar. İşinizi severek yaparsanız hiç zor olmuyor.
otuz sekiz yaşındaki Akman, onun tabiriyle işine aşık bir taksi şoförü.
Gücümün yettiği kadar devam etmeyi düşünüyorum. Çünkü artık çok alıştım. Bir de bu koltuğun böyle bir büyüsü vardır. Oturduğuma bir daha kalkamazsınız. Bu izin günlerinizi, günlerimizi aslında kendimiz ayarlayabiliyoruz. altı günü çalışıyorum ama diğer kalan izin günlerim bana bağlı. Yani ben kendi yerime çalışacak şoför bir arkadaş bulduktan sonra, e, çalışmak istemediğim günü de öyle es geçebiliyorum. Ben genelde kimseyi kırmam. Herkese aracımı alırım.